Daha çok, daha çok, daha çok, daha... Eee, eee, zort. Eee, zor. Uyuyoruz. Allah'ın izniyle.
Ay evet.
E bu
Şey, bu yerdekiler ne Mahmut?
kendim giyiyorum. Açık konuşması gerekirse rahat, böyle daha rahat olduğum için kimseye ait değil. İstersen.
Mahmut bana lütfen yalan atma ve açıklama yap.
Ya kendim giyiyorum be.
Bu, bu iki çamaşırları kimin Mahmut?
Şey, şey kavga çıkartma. Kavga çık. Nalet kalp.
Ya bunlar kimin Mahmut?
Püf. Püf. Amına kodum. Püf. Mıcımılda içeride yanında sırada kocaman, neyse konuşmayı unuttum, ananı sikim çıkalım hadi.
Çile bülbülüm, çile bene benim, Allah Allah. Şaka da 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 da. Çile bülbülüm, çile, çile bülbülüm, bülbül. Ananı sikeyim. Hemen vallahi bırakmam. Vallahi bırakmam, bir kelle çorba içerim kafamızda. Vallahi hayır yok. Arkada arkadaşınız siz orospu çocuklar. Siz nasıl insanlarsınız?
Xırrê min da davê bavê me de xûna te û cem te ma.
Haydi bakalım.
Azar'da kimler mi var?
Olmaz. Elgana! Elgana El Şafak!
Yaşamın tadını doğada çıkaran Altan.
Olmaz. Rasengan! Nande! Nande bayo! Ukat Volkan! Okada! Sini! <clears throat> Neler yaptığın umurumda bile değil. Köyün ne kadar ciddi sıkıntı yaşadığını görmüyor musun ha?
Nereli?
Nereli oldun fark etmez. Okat! Okada seni! Omae wa kono kanarız ciyat wakara sini! Anla! Köyün ne kadar ciddi sıkıntılar yaşadığını anla. Bu yolda bir nande boy olarak yardım etmen gerek. Ben oraya girmem. Ben oraya yürümem. Orası çok şey. Ya, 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 ya. Neden bu kadar karanlık orası? Dur bir saniye, bir saniye durun. Su! Kimsecikler yok. Kimsecikler yok, tertemiz. Rahatta mıyız acaba ki şu an? Arkana bakma, koşma.
Ananın amcığını sikeyim senin. Aa, jumpscare yakaladım. Yakaladım. Şimdi bu bana bir kere daha E S C bassın, bir jumpscare yaparsa yalnız anasını avradını sik. Uf, E S C basar basmaz hemen arkama doğru. Hızlı bir şekilde koşmam lazım. Aa! Hadi. Woo! Woo! Rush! Neredesin orospu çocuğu? Oo, çok hızlı. Aa! Ananı sikeyim, hayır. Hayır. Ananı ananı. Uh, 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 hadi hadi hadi. Atla sen orospu çocuğu. Uh, elim ayağım titriyor. Ananı sikeyim. Atak mı geçiriyorum acaba? Bir şey yok, tamam. Tamamdır, hadi. Hadi. Aa! Nereden gideceğim? Ah, ah. Şu an çok fena titriyorum. Arkamdan niye bu kadar hızlı? Aa! Bu ne? Ananı sikeyim. Uh, hadi. Hadi. Ne olursun. Şöyle bana.
O da önemli. Ona göre mi dava?
Ne oldu? Uzun zamandır bu suyu var ya.
Şey geldi.
Vana sustur ananı gelir valla. Sikeceğim bu sus. İzliyorsa bu bir tane oyun vardı ya, oyunun yapımcısı oyunu kontrol edebiliyordu. Acaba bu...
Ne oluyor oğlum?
Ne oldu?
İçime
Oğlum daha güzel lan.
Merhaba, selamünaleyküm, hayırlı akşamlarınız olsun. Ne haber? Merhabalar kanka.
Dayı hayırdır, seni mi sikiyorlar amına koyayım?
Evet, Hogwarts'tayım, ne haber? Wingardium Leviosa, Avada Kedavra.
Lan sikerim ananı ya.
Drambo. Hmm. Merak etme, bana küfür etmene gerek yok.
Hayırlı akşamların olsun. Ne haber? Keyifler nasıl? Yerinde mi?
Vallahi iyi idare.
İdare ederse sana söylemek istediğim bir şey var.
Söyle dostum.
Bazen insanların tek kaldığı zamanlar oluyor. Ve gerçekten de kendini yalnız hissettiği zamanlar. O yalnızlıklardan birindeyiz. Bize yardım eder misin?
Ee,
Demek istediğimi anlamadın galiba.
Ne? Millet sana yardım etsin. Git.
Oo.
Seni doyuracak bir yarrak yok bende.
Bir Ebonivon aşığı da hiç şaşırmadım. Ne? Ukat!
Ne dediğini anlamadım. Bir tekrarlar mısın?
Ukat sure kadar kavudu başına ge! Nande bayo?
La oğlum nasıl bir dangalasın lan sen?
Nar manasi nande? Ukat! Mazinagri! Sana insan gibi yaklaşmaya çalıştım. Ama sen bana götlük yaptın. Bu yüzden sana ne yazık ki bu Rasengan'ı atmak zorundayım dostum.
E yani?
Hiçbir şekilde yok. Hazır mısın? Ukatta seni!
Allah razı olsun kardeşim benim. Standartlara takılıyorsun.
Yani garip olaylar. Düşünsene Faruk abinin ağzına veriyorsun. <laughs>
No.
Where is that speak? Say that again.
Anneni sikeyim.
Anneni sikim. Anneni <laughs>
Yes.
Ananın amına koyayım.
Muhteşem. Benimki mi daha büyük, seninki mi?
Benimki daha büyüktür.
Nasıl ya? Biraz yaklaştır bakayım. İkimizinki de elli santimlik ağaç.
elli santim ağaç olarak değil mi canım? <laughs> Şakayı falan şöyle yani.
Bay hanımefendi sen nasılsın inşallah?
İyiyim iyiyim. Ağacım nasıl olmuş?
Ne acı?
<laughs>
Arthur. Kaç yedin? Kaç yedin?
Abi ben yokum, ben yokum.
Ekmek e...
Ay şifacı mıyım?
Şifacı.
Ay gerçekten mi?
Şifacı.
Bir şey diyeceğim sen e, sen ben seni çok sevdim. Şey yapalım mı? Anlarsın ya.
Ne? Pa- patlatayım mı?
Hayır. Hayır.